7. örneğimizle devam edelim. ED paralel BC olarak verilmiş. ED doğru parçası ile BC doğru parçası, yani şu iki doğru parçası, kırmızıyla çizdiğim doğru parçaları birbirine paralelmiş. Yani burada bir benzerlik var. Hangi benzerliğimiz var? Açı açı benzerliği var yine. Çünkü burada yöndeş açılarımız var. Dolayısıyla açı açı benzerliği. Temel orantı teoremi kullanılabilir. X'in 4'e oranı 9'un y'ye oranına. Veya AED üçgeni ile ABC üçgeni benzerse çizgili açıların gördüğü kenarların oranları noktalı açıların gördüğü kenarların oranına eşittir. Ayrıca tepe açıları eşit olduğu için tepenin gördüğü kenarın oranına da eşittir. Yani küçük üçgende mavi açının karşısında 6, büyük üçgende 8. Küçük üçgende tek çizginin karşısında x, büyük üçgende tek çizginin karşısında x artı 4 uzunluğu vardır. Buradan x'i bulmaya çalışalım. 6'yı 2'ye böldüm 3, 8'i 2'ye böldüm 4. İçler dışlar çarpımından 3 parantezinde x artı 4 eşittir 4x. Dağıtırsak 3'ü 3x artı 12 eşittir 4x. Buradan x eşittir 12 birim. İkincisi y'yi bulmaya çalışalım. Y için ise 12'nin 4'e oranı, yani temel orantı teoremi, 9'un y'ye oranı diyeceğiz. 12'nin 4'e oranı 9'un y'ye oranına eşittir. Burada sadeleştirmelerimizi yaparsak 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 3, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 3. G de buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 3 birim olarak bulunur. Bizden istediği x ve y'nin toplamıydı. X artı y eşittir 12 ile 3'ün toplamından 15 birimdir. 8. örneğimizle devam edelim. ED ile BC'nin paralel olduğunu bu iki doğru parçasının bize söylemiş. İki tane açının, yani EBD açısıyla DBC açılarının birbirine eşit olduğunu söylemiş. Paralellik olduğu için burada bir Z kuralı vardır. Yani şuradaki Z kuralından iç ters açılarımız vardır. Yani buradaki açı ile buradaki açı birbirine eşittir. Yani bu da kesinlikle noktalı bir açıdır. Dediğimiz gibi Z kuralından. Dolayısıyla noktalı açı oluştu. Noktalı açı, yani iki tane açısı birbirine eşit olan üçgen, ikizkenar üçgen oluştu. Dolayısıyla eşit açıların karşısındaki kenarlar da eşittir. Noktalının karşısı 2 ise noktalının karşısı burada yine 2'dir. Daha sonra Burada yine bir benzerliğimiz var. Bu açıyla bu açı birbirine eşit. Yöndeşlikten dolayı. A açısı, tepe açısı bu da birbirine eşit. Ortak açı. Üçüncü açılar da eşittir. AED üçgeni ile ABC üçgeni arasında. Dolayısıyla benzerliğimizi yazabiliriz. Benzerliğe göre tek çizginin karşısı 3, tek çizginin karşısı tamamı 5. Kırmızının karşısı 2 birim küçük üçgende. Kırmızının karşısı tamamı yani x birim. Buradaki işlemleri yaparsak içler dışlar çarpımı 3x eşittir 10, x eşittir 10 bölü 3 birim. Kenarımız kesirli geldi.